Medet umanlar, tanıyorsun bunlar.
Sizler bu görevi yine bizlere verdiniz.
Körpe canlar, safın
İnşallah Türkiye yüzyılını beraber inşa ve ihyaya devam ediyoruz. Hazır mıyız buna? Aziz milletim, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli vatandaşlarım, sevgili Ankaralılar,
Kimi on yıl açar, kimi iki yıl seçer, cücesi uçar, safın belli olsun. Hizmet mi, eziyet mi, boş laf mı, meziyet mi,
değerli dava ve yol arkadaşlarım, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
belli olsun. Hak belli, ararsan bak belli.
Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu, hamdolsun kayda değer herhangi bir sıkıntı, sorun yaşanmadan tamamlanmıştır. Seçimin gayri resmi seçim sonuçlarına göre milletimiz Cumhurbaşkanlığı görevini beş yıllığına daha bizlere tevdi etmiştir.